Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün dışarıya çıktık. Ondan sonra yemek yedik. Ondan sonra yemeğimizi yedikten sonra şey yaptık. Tatlı yemeğe şimdi gideceğiz. Hafta sonu çocuklara vakit ayıramadık Barış'ın işinden dolayı. Şimdi vakit ayırıyoruz. Barış da hazır bugün evdeyken dışarıya çıkalım dedik. İşte yemeğimizi yedik. Şimdi bir kahve içmeye gideriz. Tatlı falan yeriz. Sonra bir parka gideriz. Yürüyüş falan yaparız. Ayşe Buğlem de o sırada vakit geçirir oyun parkında falan. Sonra bir Migros'a uğrayacağım. Alacaklarım var. Gratis'e falan uğrarım. Öyle ara ara zaten gösteririz. Arkadaşlar şimdi tatlıcıya gidiyoruz. Barış Ayşe Buğlem'i falan aldı. Önden ilerliyorlar. Ben de böyle yavaş yavaş gideyim dedim. Asel Gökçe uyudu. Yemeğimizi yedik. Şimdi tatlıcıya gidiyoruz. Biraz önce de söyledim zaten. Güzel bir tane tatlıcı bulduk. Şimdi tatlımızı yedikten sonra bir kahve içeriz. Bir de kahve içmeye gideriz. Sonra böyle. Sonra şey yaparız. Bir parka falan gideriz. Ayşe Buğlem falan yürüsün. Şimdi tatlıcıya geldik. Ben size göstereyim. Evet arkadaşlar şimdi tatlı yemeğe geldik. Tatlımızı yedik. Şimdi çayımızı içiyoruz. Buradan sonra bir kahve içmeye gideriz. Değil mi? Buradan sonra bir kahve içmeye gideriz. Sonra bir parka geçeriz. Ayşe Buğlem'i böyle vakit ayırır kendine oyuncaklarla oynayarak. Biz de bir yürüyüş falan yaparız, dinleniriz. Bugün böyle çocuklara ayırmak istedik vaktimizi. Böyle. Bu arada geldiğimiz tatlıcının tatları mükemmeldi. İlk defa geldik zaten biz buraya. Tatlısını çok beğendik. Bundan sonra buraya gelmeyi düşünüyoruz. Böyle çayımızı da dışarıda içmek istedik. Hava böyle çok güzel. Tam bir bahar havası var. Size şöyle göstereyim etrafı. Göstereyim şöyle etrafı. Kızlar var şöyle şu an babalarıyla ilgileniyorlar. Şöyle çok güzel bir yer. Sessiz, sakin. Şöyle göstereyim. Böyle işte şimdi biz tatlımızı yedikten sonra bir kahve içmeye gideceğiz. Böyle. Ben size zaten şeyi gösteririm. Ne olmadı. Gittiğimiz yerleri falan gösteririm. Gittiğimiz yerleri falan gösterdikten sonra zaten böyle aşama aşama çekerim size. Böyle bu kadar. Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi biz kahve içmeye geldik. Teknosa'ya gittik, Koçtaş'a gittik. MediaMarkt'a gittik. Tripod falan sordum. Maalesef bitmişti. Olsaydı direkt alacaktım ama bitmişti. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir yere geldik. Burası Antep'in Saklı Bahçesi. Şöyle göstereyim size. Çok güzel bir yer. Buraya geldik. Şimdi kahve içeceğiz.
Şimdi geliyorum. Kahve içmeye gidiyoruz. Burada bir merdiven var. Bu merdivenleri çıkayım, kaldığım yerden <laughs> devam edeceğim. Evet arkadaşlar, biz şimdi kahve içmeye geldik. Kahvemizi içtikten sonra eve geçeceğiz. Çünkü artık çocukların uyku saati bayağı bir aksadı bugün. Şöyle çok güzel bir yere geldik. Burası Saklı Bahçe diye geçiyor değil mi?
Evet.
Şöyle göstereyim.
Benim de onu unutuyorsun.
Çok güzel oyun alanı da var. Parkı da var ama tabii Ayşe Hocam şu an gitmiyor oraya. Meyve suyunu içiyor. Artık biraz keyif yapalım. Eve geçtikten sonra tekrar kaldığımız yerden devam ederiz.
Gönülden gönüle gider yaroy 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 yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli. Seher vakti garip.
Evet arkadaşlar, şimdi kahvemizi içtik. Barış'la Ayşe Buğlem hesabı ödemeye gittiler. Biz de Ayşe Buğlem'le Asel Gökçe'yle böyle yavaş yavaş yürüyoruz. Barış'ı bekliyoruz. Burası çok güzel. Bugün çok güzel doya doya vakit geçirdik. Şimdi artık eve geçeceğiz çünkü bugün kızlara ilan ettik günü. Çünkü hafta sonu malum Barış'ın işinden dolayı gidememiştik bu hafta sonu bir yere. Pardon, evet bu hafta sonu yani dün ve cumartesi günü. Bugün Barış da evdeyken hazır dedik. Kızlara vakit ayıralım. Kızların günü olsun bugün dedik. Böyle çok güzel bir yere geldik. Burası şu an adını unuttum. Şuraya geldik, böyle çok güzel bir yerde. Çok güzel hava, çok güzel. Tam böyle bir Eylül havası artık yavaş yavaş. Böyle artık ufak bir üşümeler geldiği bir yer. Şöyle göstereyim. Ben burayı çok beğendim. Bir de Barış gelirken şunu da söyleyeyim size. Kocam bugün kendine sürpriz yaptı ve neydi onun adı? Aşkım o şeyin adı neydi aldığını? Ha, Skyjet aldı. Bugün kendisine bir sürpriz yaptı. Teknosa'dan aldık. Yani gerçekten çocukları gezdirelim dedik ama aslında kendi kendine kendisi sürpriz yaptı. Skyjet aldık işte. Şu an karanlık oldu ortam ve beni odaklamıyor. Karanlık çıktı ve beni odaklamıyor. <laughs> Şimdi iyi. Skyjet aldı. Kendi kendine sürpriz yaptı. Yani çocukları eğlendirelim derken o sırada kendisini de eğlendirdi ve sürpriz yaptı kendisine.
Yemeğimizi yedik, tatlımızı yedik. Şimdi kahvemizi içtik. İşte Koçtaş'a uğradık. Ben o sıra oraları size çekemedim çünkü Asel Gökçe falan durmadığı için malum tablette de şu an çektiğim için videoyu. Yani vlogları. O yüzden çekemedim yani elime alamadım. Asel Gökçe'yi sakinleştirmeye çalışıyordum. Koçtaş'a girdik. Kamp sandalyeleri aldık kızlara. Bizim vardı ama kızların yoktu. Kızlara aldık. İleriye dönüklü olarak düşünerek yetişkin kamp sandalyesi aldık. Sonra Barış Teknosa'ya uğradı. Uğrayalım dedi. Tam çıkarken Skyjet'ti değil mi adı? Onu gördü ve bir an gaza geldi. <laughs> Hevesinin gazına geldi ve aldı. Kocamın canı sağ olsun. Böyle şimdi arabaya bineceğiz. Ben eve geçtiğimizde de kaldığımız yerden devam edeceğiz artık. Şimdilik görüşürüz.
Ben geldim. Biz çoktan eve geldik. Şu an saatlerimiz 00:42. Bir saat oldu geleli. Gelir gelmez hemen Ayşe Buğlem'in Asel Gökçe'nin altlarını değiştirdim. Üstlerini değiştirdim ve hemen uyuttum. Bugün onların günü olduğu için akşam uykuları bayağı bir gecikti. Normalde 8.30-9 gibi uykuları geliyor ve hemen uyutuyorum. Geciktirmeden, aksatmadan ama bugün mecburen aksatıldı. Hem onların günü olduğu için onlarla vakit geçirelim istedik. Hem de tek bebek arabası olunca mecburen birisi uyuyunca diğeri ayakta kalıyor. Yani o da kucakta ne kadar uyuyabiliyorsa, rahat edebiliyorsa o şekilde oluyor. Gelir gelmez hemen Barış Skyjet'ini kurulumunu yaptı ben kızları uyuturken. Sonra ben etrafı topladım. Şimdi makyajımı sildim. Sabunla yıkadım yüzümü. Görüyorsunuz yüzümün parlaklığını yani. Kullandığım sabun o kadar güzel ki ben bile çok memnunum yani. Yaklaşık bir senedir kullanıyorum. Hepiniz bilmeyeniniz yoktur. Dilan Polat'ın pirinç özlü sabununu kullanıyorum. Ondan önce böyle yüzümde lekelenmeler, çilenmeler daha fazlaydı. Pirinç özlü sabunu kullandıktan sonra azaldı. Ama düzenli kullanınca bu tabii ki de oluyor. Yani her üründe olduğu gibi tabii ki de. Sabun yaptıktan sonra yüzde kuruluk olduğu için normal olarak, doğal olarak Madarice var. Madarice'ı süreceğiz. Ama ben set halinde aldığım için sabunumu yaptıktan sonra her gece tonik pedimi uyguluyorum. Sonra beyazlatıcı kremimi uyguluyorum. Beyazlatıcı kremi uyguladıktan 15 dakika sonra da Madarice'ımı yani Joker ürünümü yüzüme sürüyorum. Şimdi bugün de sizinle yapalım istedim. Şöyle hala tripodum olmadığı için mecburen böyle kalıyor. Şimdi hemen şöyle size de göstermek istedim. Her gece uyumadan önce günlük rutinimi. Şöyle bu tonik pedi o kadar güzel ki.
Yüzünüze ne kadar sabunlarsanız sabunlayın, ne kadar temizlerseniz temizleyin. Mutlaka böyle kir, gözenek, siyah nokta falan kalıyor. Bakın şu an görüyorsunuz. Bu böyle aydınlatıyor, gözenekleri sıkılaştırıyor. İşte yüzü temizliyor, arındırıyor. Böyle kan dolaşımı falan sağlıyor. Çok güzel. Ben çok beğeniyorum bu ürünü. Her gece de düzenli olarak uyumadan önce kullanıyorum. Yüzünüzü ne kadar böyle sabunlarsanız sabunlayın, temizlerseniz temizleyin, illaki kalıntılar kalıyor. Ben de şimdi kalıntı kalmış mı birlikte bakacağız. İyice bir temizledikten sonra. Bu böyle ıslak, böyle güzel nem veriyor bir de. Yüzün bence pH değerini de dengeliyor diye düşünüyorum. Çünkü ben bunu kullandıktan sonra, ben zaten normalde siyah nokta yoktu ama bunu kullandıktan sonra bu gözeneklerimin daha da küçüldüğünü gördüm. Yoktu zaten, daha da yok oldu yani, onu fark ettim. Gözle görülür bir sonuç belli oluyor yani zaten kullanır kullanmaz. Yüzde bir parlaklık falan veriyor. Şimdi ne kadar görebilecek misiniz bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Turuncu ışıktan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Bakın şuraları görüyor musunuz? Şu an tam görünmüyor olabilir. Arkadaki mutfakta tezgah altı ledden kaynaklı görünmüyor olabilir ama yemin ederim şu an iğrenç yani. Fondöten çıktı hala. Düşünebiliyor musunuz? Yarın akşam birlikte bir daha yaparız. O zaman ışığı değiştiririm. Ya da şu şekilde yapalım. Şöyle göstereyim hemen. Görüyor musunuz? İğrenç. Yani şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama iğrenç yani. Şu şekilde hatta gösterirsem daha iyi görünecek. Şöyle bakın fondöten izine falan. Şimdi ben bunu temizledim yüzümü. İlk önce sabunumu yaptım. Sonra tonik pedimi yaptım. Şimdi beyazlatıcı kremimi süreceğim. Bu da şu şekilde. Ben geçen seneki ambalajını aldım. Bu sene değişmiş ambalajı. Şöyle. Kameradan da bakayım.
Şu an video çekiyorum canım.
Niye?
Vlog çekiyorum yani.
Bitti mi?
Hayır, daha var.
Ha?
Hayır.
Daha çekiyor musun?
Evet. Şimdi beyazlatıcı kremi de sürdüm. Aydınlığı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle şu şekilde görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten çok güzel bir krem. Bunu sürdüm, şunu sürdüm. Dediğim gibi bu ambalaj geçen seneki ambalaj. Bunun şu anki ambalajı biliyor musunuz bilmiyorum ama şu an pirinç özlü peeling jel var. Onun ambalajının aynısı yapıldı şu an beyazlatıcı krem ama ben bu geçen senekini hala bitiremedim. Düşün. O kadar bereketli ürün ki bitmedi. Şimdi bir de Madarice Joker ürün. Bu lekelere, ameliyat izlerine, yara izlerine, sedef, egzama, bebeklerin pişiklerine bile iyi geliyor. Yani yanık izlerine, normal yanıklara. Yani her şeye iyi geliyor. Aklınıza gelebilecek her şeye iyi geliyor. Bundan alın. Yani normal ben bunu bile ya kızlara bile sürüyorum, pişik olduğunu düşünün. Ayşe Buğlem şurasını bir ara huy edilmişti. Kaşıyordu ve iyileştikçe yarı kabuk bağlaşıyor. Bu tekrardan yoluyordu. Bunu kullandım ve geçti. Şu an hala da düzenli olarak kullanıyorum ki leke iz kalmasın diye. Şu şekilde sürdüm. Bakın şunlar şöyle göstereyim. Hepsi Rise and Shine ürünleri. Bugün hep kısaca böyle oldu. Bizim bir günümüz böyle geçti. Yarın yeni vlogda görüşmek üzere. Yeni bir günde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi geceler. Bay bay.